Aa, sıfır.
Kesiyorlar. Bir şey görüyorlar.
Onu da aslında polise verebilirdik ama parmak izi kalmamıştı.
Burada şey.
Pima penca mekanlar vardı burada, doğramalar vardı. Orada adam önceki sahibi burada oturuyormuştu. Bahçeye çıkış kapısı vardı. Oradan girip çıkıyordu, bahçeyi izliyordu. Onları da komple işte buradan gördüğünüz gibi almışlar yani. Hepsini sökmüşler.
Tepede de çatı var.
Burada da çatısı vardı. Evet aynen doğru. Orada da yani almışlar üstünü, hepsini sökmüşler, gitmişler.
Çatıları komple almışlar. Gördüğünüz gibi pimapenler çıkmış. Her tarafta yani ne gördüğünüz masanın ayaklarını sökmüşler, almışlar. Alüminyum doğrama pencereleri almışlar. Kabloları, muslukları, lavaboları. Her şeyi ne gördüğünüz gibi hepsini almışlar.
Ya metruk bina görüntüsü var aslında şu anda.
Aynen, aynen zaten şu durumki hali öyle. Önceki sahibi burada yaşıyordu, yaşıyor, yaşıyor vaziyetteydi. Ama şu anda bir durumda hiç yaşanacak gibi bir durum yok bu evde. Yani yıkılması lazım. Hiçbir tahminim yok. Yani.
Yani iş makineleriyle mi?
O dışarıda çalışmış iş makinenin izleri belli de. İzlere bakaraktan aşağıdan levye demirinin kalktırmışlar, zorlamışlar, çıkartmışlar. Birkaç kişi gelmiş zaten buraya, yani bir kişilik iş değil bu.
Hani siz tadilat yap-
Evet, belki biz tadilat yapıyoruz, ondan hiç kimse bir şey yapmadı da söylemedi, aramadı. Ama yani çok garip bir şey. Yani bütün köy buradan geçiyor. Günde beş geçe, beş sefer geçen oluyor. Hiç kimse görmemiş veya aramadı beni. Ben ona çok şaşırıyorum yani. Bir kapı vardı. Altı kişi kaldıramadık biz onu, almışlar gitmişler. Bu demir kapıdan daha büyük. Biz evin içinde dursak bizi de görür.
Buradan görünüyor üstünde hiçbir şey yok.
Ha evet evet ya drone. Evet, çekerim.
Yok, çit o da girişte vardı. Burada da J C B yani iş makinenin lastik izleri var. Buraya da kamyonet yanaşmış. Onun da lastik izleri belli. Buradan yüklemişler malzemeyi, çaldıkları malzemeyi.
Evet, şey bunları almamız lazım.
Burayı yaklaşık bir buçuk sene önce satın aldık. İçinde önceki sahibi oturuyordu. Ee, onlar da yirmi yıl yaklaşık bu yerde kalmış. Biz satın aldık işte bir buçuk sene önce. Geldiğimizde sık sık geliyorduk ara sıra, böyle ayda bir sefer iki sefer uğruyorduk. Sonra ilk, en son geldiğimizde birkaç gün önce evi bu halde gördük. Evin çatısından başlayalım, demir doğramasını, profillerine, kapılar, alüminyum profiller, pimapenler, pencereler, kapılar, her şeyini almışlar. Ne varsa demir haline hepsini alınmış. Lavabo, tuvalet, musluk, yani ne kullanabilecek eşya hepsini almışlar. İş makinesinden falan gelmişler, kamyonetle girmişler, izleri belli. Çok şaşırdım. İlk önce bir inanamadım tabii. Çitinden de sökmüşler, kapıları sökmüşler. Yani ben çok şaşırdım bir şey, yani inanamadım ilk başta. Hemen jandarmayı aradık. Jandarma geldi. Olay yeri inceleme yaptı. Zaten birkaç gün önce de burada bir soygun olmuş. E, lojistik merkezin kabloları soyulmuş, çalınmış. Onları da burada soymuş hırsız. Hepsini teker teker bakırlarını çalmışlar. Ev komple gitmiş. Sadece dört duvar kalmış. Ben çok şaşırdım. Yani ilk defa böyle bir şeye karşılıyorum. Yani çatısı komple gitmiş. Yani evini sökmüşler hepsini. Yani ilk defa böyle bir şeye karşılaşıyorum. Yani komple ev çaldı diyebiliriz, evet. Elimizdeki evraklarla, jandarmadan gelen e, evraklarla belediyeye başvuru yapacağız. Yeniden artık, çünkü bu duvarlar artık iş makinesi çalıştığı için yani kullanılmayacak bir halde yeniden yine yapı ruhsatı falan işlemleri çıkartmaya bakacağız. Evi yeniden yapmamız mecbur kaldık artık. Tadilat yapamayacağız. Yani evi komple yani komple çalmışlar. Komple evi, normalde evin girerler, değerli eşyalarını çalarlar, mobilya çalarlar, altın para çalarlar. Yani bu da Ona hiçbir şey kalmamış. Komple ev gitmiş yani biz ona çok şaşırdık. Duvarlar yıkılmış, çelik kapıyı sökerken moloz çıkmış, beton beton parçalı yerde, tuğlalar yerde, pencere duvarları patlatmışlar. Tu yani komplesi hiçbir şey kalmamış. Yıkarken bayağı dağılmış içerisi.
Şöyle ben sizi çekeyim abi. Şöyle şuralara.